Ama işin gücüne bir
Selam, merhabalar. Bir dakika şarkıyı kapatayım. Evet, enerjik bir gündeyiz ve dibim gelmiş. Neyse, zaten saçım biraz yağlı. Kusuruma bakmayın. Saçımı da bugün yapacağım. Dalgalı yapacağım hatta. Çok soruyorsunuz nasıl yaptığımı. TikTok atacağım. Saçımı nasıl dalgalı yaptığımla ilgili. Bu yüzden şu an bu videomuz günlük makyajımla alakalı olacak. Aslında bugün kuzenim Ege'nin doğum günü. O yüzden ona gideceğiz yani. Evde kutlayacağımız için de günlük makyaj yapacağım. Bundan dolayı dedim ki hazır pazar video yükleyemedim. Bunu yetiştireyim. Bu yüzden bir makyaj videosu çekmeye karar verdim. Normalde TikTok canlı yayınlarımı takip edenler varsa size sormuştum. Genelde makyajımı hep TikTok'ta canlı yayında yapıyorum falan ama genel olarak sormuştum pazara ne çekmeliyim çünkü yetiştiremedim bir şey bu hafta içinde. Bundan dolayı ya makyaj çek demiştiniz ya da dolap düzenleme. Dolap düzenlemeye vaktim kalmadığı için makyajla değerlendirmek istedim bu haftamızı. Neyse, çok konuştum. Makyajımın da bütün ürünlerini linkledim. Hem aşağıya koyarım hem de beni Instagram'dan takip ederseniz diğer bütün linklerime de ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Böyle ki ben yüzümü şu an nemlendirmedim. Yani ben arada nemlendiriyorum, arada nemlendirmiyorum. Ben de kendimi anlayamadım. Bu L'Oreal'in Infallible More Than Concealer'ı 327 numara benimki. Şöyle ki yüzümüze bakıyoruz. Bir lekelenmeler, bir şeyler var. Onları kapatacağım öncelikle. Şöyle alın bölgeme pıt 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 pıt. Yani ben makyaj videosu çekecek en son kişi falanım ya. Şey yani hani yapamıyorum. Makyaj yaparken konuşamıyorum. Ne sohbet etsem bilemiyorum. Yoksa yapmaya yaparım da yani. Neyse. Aa, dağınıklığı bu aynadan çıkıyor galiba. Çıkmasın. Neyse, zaten TikTok canlı yayınlarımı izleyenler varsa ben orada hep aslında sizle sohbet ederek yapmaya çalışıyorum. Keyif de alıyorum bunu yaparken ama tabii videodayken bir kere sadece yaptım. Aslında iki kere gratisle yapmıştım. Gratisle videomu izleyebilirsiniz. Gerçekten çok utandığım bir video. Yani utandım derken ilk defa kamera karşısında hani farklı bir stüdyoda çektim. O yüzden biraz böyle korkunçtu benim için. Ama umarım izlersiniz ve beğenirsiniz. Yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Neyse. Bir ilk defa orada kamerada makyaj yapmıştım. Bir de bu benimle hazırlanan videom var bir tane okula giderken. O zaman bir de yapmıştım azıcık makyaj. Neyse yani o yüzden makyaj videosunu çekemiyorum. Yani bende böyle bir çekememe durumu var. Şöyle ki yüzümü şöyle kapatacak yerlerini kapattım. Evet, ay kapatamadım. Çok güzel. Neyse, sürdüm bunu yani kısacası. 327 numara dediğim gibi. Ben bunu kullanıyorum. Yapacak bir şey yok. Sonra ne yapıyorum biliyor musunuz? Bunu süngerimle, önceden ıslatılmış süngerimle dağıtıyorum. Ama göz altımı bırakacağım. Çünkü göz altıma iki renk karıştırıp sürüyorum. O hazır orada biraz dururken yüzümü dağıtacağım ben. İşte böyle yani. Nasıl geçiyor günleriniz? Nasılsınız? İyi misiniz? Canlı yayında olunca sohbet edebiliyoruz. O yüzden şu an videodayken ne konuşsam bilemedim açıkçası. Yani okullarınız, zamanınız nasıl geçiyor? İyi mi herkes? Her şey yolunda mı? Evet. Şey diyecektim bu arada, ben dedim ki bu hafta acaba arabada vlog mu çeksem? Yani şöyle carpool diye mi geçer bilmiyorum ama sadece arabaya bindiğim zaman sohbet edeceğim. Yani bütün video bu hafta içinde hangi zaman araba kullanıyorsam o anlarımı çekerek geçecek. Bence tatlı bir içerik olabilir yani. Bilemedim ama öyle bir deneyim istedim. Bu da böyle bir bilgi.
Evet, şimdi yüzümün taraflarını dağıttım. Daha sonra Real Techniques'in bende böyle bir fırçası var. Bu normalde far fırçası ama ben göz altımı dağıtmak için kullanıyorum. Çünkü süngerle dağıtmak bana daha böyle çok fazla ürün kullanmanız gerekiyor hissi yaratıyor. Çünkü fırçayla kapatıcıdan azıcık alınca o kadar iyi kapanıyor ki yani şaşırırsınız. Şimdi umarım <laughs> videoda da kapanır. Onun dışında bu normalde 327'yi birazcık dokundurdum ya göz altıma. Şimdi de bu Razer'ın 00 yani biraz daha açık rengini bununla biraz nötrlüyorum yani. Bu en açık rengi çünkü galiba. Bundan böyle fırçayla alıyorum. Bu da biraz bitti. Çünkü bu aplikatörleri bende hep bozuluyor. Yani bak ürün ne kadar fazla var ama yok gelmiyor yani. Bozuk. Çok sinirimi bozuyor. Bunu çıkarsam mı diye düşünüyorum ama çıkartınca da gelmeyecek yani. Çünkü bozulmuş. Yapacak bir şey yok. Neyse fırçama dediğim gibi bundan böyle azıcık ürün alıyorum. Daha sonra ay, göz altında olan zaten diğer kapatıcımla şöyle ortak bir şekilde dağıtıyorum. Yani benim en zaten sevdiğim şey gözümün altını kapatmak. Bazıları çok beyaz diyor olabilir ama tenimden zaten bir ton daha açık olması göz altımın. Gerçi benimki bir ton değil, bir 5 ton falan açık ama ne bileyim beni mutlu ediyor. Zaten ben bunu dağıtınca, pudralayınca falan o renk şeyi biraz azalıyor. Belki kamerada daha açık duruyor olabilir yani. Kalıp gibi şu an zaten dağıtmaya çalışıyorum. Neyse yani günlük makyajımızın en önemli unsurlarından biri gözümüzün altını kapatmak. Onun dışında yani günleriniz nasıl geçiyor derseniz benim için biraz yoğun zamanlardan geçiyoruz. Üzücü zamanlardan geçiyoruz ama onları da elbet bir gün size anlatırım. Ama nerede kapatıcı? Nereye gitti? Yere mi düştü? Ha yok demiş, gözümün önündeki şey görmüyorum. Neyse. Yorucu zamanlardan geçiyoruz birazcık yani kendi açımdan aile birazcık bir sıkıntılarımız var annemle ilgili. Ben de hiçbir şey söylemeyeceğim deyip her şeyi söyledim. Neyse bunu başka bir videoda konuşuruz diye düşünüyorum. Ama genel olarak hiçbir şeye canınızı sıkmayın hayatta. Her şey gelip geçici. Benim yine bir şekilde bu konulara bağlamam bir videoyu. Geçen Mukbang'de de öyle. Birden hayatın içine giren sorular ve şeylerle geçti video. Akıl vermelerle. O akılları biraz kendime verseydim <laughs> şu an bu halde olmaz. Neyse halimde hiçbir şey yok. Şükür. Şükür. Neyse mentalitemi korumaya çalışıyorum diyelim. Evet yani böyle işte dediğim gibi sizle şu an sohbet edemediğim için çok kırılıyorum yani. TikTok canlı yayını gibi değil. Kendi kendime konuşuyorum çünkü şu an. Yani sizden de bir şeyler öğrenebilsem mutlu olurdum. O yüzden yorumlara yazın kendi hayatınızla ilgili böyle ne bileyim paylaştıkça belki mutluluğu paylaştıkça dertlerimiz azalır belki. Yani böyle bir videoda çekmek güzel olabilir dertleşeceğimiz. Bu şekil, o şekil. Gözümüzün altında kapattık. Çok hızlı ilerliyor her şey. Normalde canlı yayındayken o kadar sizle konuşmaktan hani yapamıyorum ki makyajı. 1 saat 2 saat sürüyor ama şu an gerçekten yani çoğunluğunu bitirdik. Ama en azından makyajımı sizlerle paylaşmış oldum. Bu yüzden çok da üzmüyor bu durum beni. Bu arada bugün Egem'in doğum günü. Kuzenim Egem'in. Bunu söyledim mi bilmiyorum. Söylemiş olabilirim. Evet. Gözümüzün altını kapattık.
Daha sonra uyguladığım kapatıcıyı direkt gözümün altında çizgilerime dolmadan bu Beaulis'in Finish It, bu böyle pembe renkli pudrası gerçekten aşırı iyi. Bunu kesinlikle öneririm. Yani hem uygun fiyatlı hem de gerçekten bence bayağı iyi. Göz altında dolmayı engelliyor ve kokusu aşırı güzel ve bu pembeliği merak etmeyin, göz altına vermiyor. Yani bence çok güzel. Benim kameram biraz korkunç olduğu için şu an yüzüme sürdüklerimi göremiyor bile olabilirsiniz ama özür dilerim. Umarım yeniletebilirim. Güzel bir kameram olur diye umut ediyorum. Başka elimden ne gelir? Neyse, bayağı pudraladım kendimi. Bu pudralayınca da ay ne oluyor? Oo! Oo! Fena bir hale gelmişim. Neyse. Böyle güzelce buna pudralıyorum. Kokusu çok güzel. Resmen una girmiş gibiyim şu an. Şuram bembeyaz, şuram kapkara gibi ama merak etmeyin. Halledeceğiz. Oraya da pudra süreceğim ve bu pudralar uçuyor da birazcık. O yüzden her şey kontrolüm altında. Evet, daha sonra şu an burnum yok olmuş gibi. Ben kameradan öyle görüyorum. Neyse. Daha sonra yüzümün geri kalanını pudralarken bu Flormar'ın ne bu? Invisible Powder'ını kullanıyorum. Bunu gidin alın. Yani bunun fiyatı 200 lira. Ya ben de bakın şu L'Oreal'in, ben bunu her yayında da söylüyorum. Ben de şu şeyin L'Oreal'in Infallible'ı da vardı ama bu çok az. Tamam, bu da çok güzel ama bu da çok güzel. Yani ve bu bayağı fazla, çok bereketli bir ürün. Bu yüzden gerçekten bir kere alın, bayağı yani kullanırsınız. Bir pudra önermek isterseniz, eğer transparan pudra kullanmayı seviyorsanız ki ben bayılıyorum. O yüzden bunu öneririm. Şöyle bir yine Real Techniques'in büyük bir fırçasıyla. Evet, bayağı yine pudralıyorum. Ben full yani pudra. Çünkü neden? Hem yağlılığı önlüyor ve bir şey değil mi? Pudra makyajı çok uzun süre tutuyor yüzde. Bana çok soran oluyor mesela videolarımda. Hani sabah 6'da yaptın makyajını nasıl hala duruyor yani falan. Hepsi pudra sayesinde. Ve transparan pudra dışında cidden hiçbir pudrayla yapamam. Çünkü bu resmen makyajı üstünde tutuyor yani. Bence bayağı hoş transparan pudra kullanmayı. Benim kadar seven bir annem de yani. Ben video çektiğimi herkese söylüyorum evde ama kimse beni dikkate almıyor herhalde. Çünkü hala konuşuyorlar. Neyse. Evet. Bir sonraki adımımız da kaşlarımızı hafifçe doldurmak. Şöyle ben Lancome'un kaş kalemlerini kullanıyorum ama muadillerini yani hani benzer kaş kalemlerini linke koymuştum. Bakabilirsiniz. Şöyle yani direkt birinde fırça var, birinde yok. Yani rengini hayatta bilmiyorum yani, anladınız mı? Böyle evde ne varsa onları kullanan bir insanım. Cidden bu korkunç bir şey ama şöyle şu kaşlarımın uç kısmını biraz ben böyle hani daha çok böyle köşeli bir tık seviyorum. O yüzden onu öyle yapacağım. Bir dakika ya. Kamerada yüzüm çok fena korkunç duruyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Böyle uç kısımlarını yani hallediyorum aslında. Çok da sürmemeye çalışıyorum. Çünkü kalem kullanmak kaş kirpikleri diyecektim. Kaşın kıllarını döküyor diyorlar ama bilmiyorum, bende öyle bir şey olmadı.
Ama yani çok da sürmeyin bir şey bence kaşınıza. Yani kaşla oynamak zaten saçmalık. Bence kaşı olduğu gibi bırakmak gerekiyor. Çünkü hani her oynayışta farklı bir ifade yüzünüze geliyor ve bu korkunç, alışması da zor. Hani yanlış bir hamle yapsanız kaşınıza alırken falan yani diyorum. Neyse, bu konunun hiçbir alakası yok sohbetimizle. Biz sohbetimizden devam edelim. Ne konuşuyorduk en son? Hayatta her şey başınıza gelebilir. Hazırlıklı <laughs> olun. İyi tarafından bakın her şeye. Evet, bunlardan konuşuyorduk. Aşırı açım. O kadar acıktım ki o yüzden enerjim biraz az. Yani videoya da yansırsa çok kusura bakmayın. Çünkü gerçekten şu an çok açım. Yok. Yani bu nasıl bir şey? Aa, korkunç. Bütün aynam dökülüyor şu an. Bir ayna alayım ben, gideyim kendime. Halloween makyajı falan mı yapsak acaba sizle? Gerçi daha günlük makyajımı bile zar zor şu an <laughs> paylaşıyorum yani, iki büklüm, o yüzden. Onu nasıl yaparım bilmiyorum. Evet, daha sonra da birazcık kontür yapacağım. Önce burnuma yapacağım. Burnuma yaptığım kontürde bu Beaulis'in Burn It'ini kullanıyorum. Çünkü bu böyle hem pigmenti yüksek hem de böyle kolay dağılıyor. Yani güzel ve burnum şu an yok gibi. Yani birazcık şekil verelim. Bu arada ben hani o kadar yapamıyorum ki biri buraya biri buraya bakıyor. Düz duran burun yamuk falan duruyor. Yani o yüzden benim gerçekten düzgün bir makyaj yapmam lazım artık. Ama şu ipek kirpik olayından sonra cidden olabildiğince saldım. Çünkü ipek kirpik çok rahat bir şey gibi geliyor bana. Hani bazen makyaj yapmaya bile gerek olmuyor ama genelde hep yapıyorum. Neyse, şimdi ürünü buraya aldım azıcık. Hop hop şöyle. İşte dediğim gibi hem şu an bir yere de koymuyorum ya aynayı. Yani çok korkunç. Böyle birazcık burnumu kendi kafanıza göre, yani bir stilim de yok. Herkes çünkü kendi burnunu ve kendi çizgilerini daha iyi bilir. Anam, şu an telefon görüşmesi benim dikkatimi dağıtıyor. Wow. Evet, oldu. Daha sonra yanaklarım için bunun rengini yanağımda çok sevmiyorum. Bundan dolayı ortaokulda aldığım, bunu hep söyleyeceğim. Acil gidip düzgün bir makyaj alışverişi videosu yapmam lazım. Çünkü ben ne kullanıyorsam hiç değiştirmiyorum. Hiç yeni şeylere açık bir insan değilim yani. Anca birinin bana göndermesi, öyle kullanmam lazım. Yani makyaj alışverişi çok yapmıyorum. Hani bittiği gibi gidip almaya çalışıyorum. Hatta şu an birçok şeyim azaldı. Aldığımı göreceksiniz. Bayağı yok falan. Bronzer da öyle. Neyse. Genel olarak ortaokulda almış olduğum bu Rimmel London'ın Kate Moss'un şu ortadaki bronzerını. Bunun adı Golden Sand'miş de hiç olduğunu sanmıyorum hala yani. Hatta bu marka var mı onu bile bilmiyorum artık. Neyse. Eclipse'in şöyle bir fırçasıyla bu ortadaki bronzer'ı olabildiğince almaya çalışarak şöyle böyle elmacık kemiklerimin altına birazcık şey yapıyorum. Bu da içimi rahatlatsın diye, hani hiçbir şekillendirmesi yok yüzümde. Bir etkisi yok. Şu an yalnız bayağı oldu burada yani. Bayağı şu an olmuş. Yani oluyormuş. Sizinle öğrenmiş olduk. Neyse. Şöyle aynaya da bakmıyorum ya, şu an ekrandan yapmaya çalışıyorum. Nasıl oluyor göremiyorum.
Wow. Ne olur hiç ayrılmayalım. Evet. Özür dilerim korkunç sesimle sizi mahrum ettiğim için. Evet. Yok, o tam tersi bir kelime. Neyse boşverin, Türkçeyi de unuttuk iyice. Malum derslerimiz İngilizce olunca Türkçeyi unuttuk. Neyse, şimdi sırada allığımız ve rujumuz kaldı ve bitti. Benden kurtuluyorsunuz, söz. Allığım olarak allığımı da soran... Çok güzel. Allığımı da soran olursa bundan başka hiç allık kullanmadım. Hot Mama. Ve Hot Mama cidden hem renk pigmentasyonu, pigmentasyonu hem de kalıcılık açısından bence çok iyi bir şey. The Balm bana sponsor olursa çok teşekkür ederim çünkü bitti. Yani bitti. Bakın bitti. Bu yüzden biraz allığı abartarak süreceğiz ve çok güzel bir şekilde fırçam da kırık ama başka allık fırçamı şu an hani kullanamam diye bunu kullanıyorum. Evet, altı yok yani, bu şekilde kullanıyorum. Bence çok güzel bir video oldu. Ürün kıtlığı ve fırça kırıklığıyla beraber aynı kalbim gibi. Şaka yapıyorum. Ben böyle göndermeler yapıyorum ama şakasını yapıyorum yani. Neyse. Olabildiğince allığımı almaya çalışıyorum ve yanaklarımı uygulayacağım yani. Olay bu. Kırık aynamla birlikte. Videodaki hiçbir şey normal değil gerçekten. Neyse. Allığımızı sürüyoruz. Benim en sevdiğim şey allık ya makyajda. Zaten kirpiği kurtardık diye sıra yüzümüzdeki allığa geldi. Evet. Bu arada cildim hakkında mesela benim cildim öyle çok güzel değil bu arada ama bazıları hani beğenenler oluyor mesela hani bir lekendir, sivilcendir yok falan gibisinden. Aslında lekelerim var tabii ki yakından bakınca ve her insanın vardır. İnşallah vardır. Nedir onun da benim de var ama genel olarak bu kadar bir şeyin olmaması, yani yoğun olarak bir şey yok ya. Ay, yoğun olarak bir şey yok ya. Bunun nedeni ben ilaç kullandım. İlaç serüvenimi paylaştığım bir videoda çekmek çok isterim. Ama o fotoğrafları sizlerle paylaşamam yani. Paylaşamam, imkansız. Neyse. Genel olarak ama süreci anlattığım bir şey çekebilirim ama süreçle ilgili çok bir şey de hatırlamıyorum. O yüzden bence çekmeyeyim. Çünkü cidden çekenler var ve doğru çekmişler. Gidip onların şeyini bozmayayım. Ben genel olarak kullandım yani. Zoretanin kullandım. Roaccutane'la aynı şey. Bu da cildimle ilgili bir sorunuz varsa ondan kaynaklı. Cilt bakımım yok. Krem bile sürmedim makyaja başlarken, düşünün yani. Genelde olması gereken bir adım çünkü. Ama mesela tek size söyleyebileceğim, ben makyajımı Bioderma'nın bu sularıyla çıkarıyorum. Ve gerçekten Bioderma'nın bu suları bence aynı zamanda bakımda yapıyor. Yani ben bunu bilir, bunu söylerim. Annemle hep bunu kullanıyoruz ve hani cildi çok rahatlatıyor, hafifletiyor. Öyle yani. Makyaj temizleme de güzel bir, önemli bir adım sonuçta cilt için. Bu yüzden güzel arındırdığını düşünüyorum. Şöyle burnuma da allık sürelim. Evet, yüzümü nemlendirmemiş olabilirim ama dudaklarım aşırı kuru. O yüzden Blistex'in önce şu lip balmını. Bu da bozuk. <laughs> Ya hiçbir şey normal değil. Neyse, şöyle kuruyan dudaklarımı birazcık rahatlattığıma göre bunu sürdüm. Sonra hazır mısınız? Benim ruj adımlarım aşırı karışık. Yani bir insan evde bulduğu her ruju sürer mi, karıştırır mı? Yani Utanmasam, yani şuraya üşenmesem şuradaki rujları almayı, şu an onları da karıştıracağım. Neyse, şu an için elimde 3 tane var Allah'tan. Kurtuldunuz, 5-6 taneyi karıştırmadım. Şöyle ki bu Liked'ın bir tane kalemim var bende ama numarasına bir şekilde ulaşamadık. Biz canlı yayında da bunu çok tartıştık. Ama ben şöyle altında bir tane yazan bir sayı var, onu söyleyeyim. Ya sayı değil de 01E2. Yani bilmiyorum bu rengi. Birazcık böyle kremit yok, abarttım. Kahverengiye kaçık ama nude, hani koyu nude renk gibi bir şey. Onunla şöyle hani zaten bunu da açmamışım kalem tıraşım yok diye. Üzücü ya, üzücü. Şöyle birazcık kendi çapında çerçevelemeye çalışıyorum. Bayağı kuru. Neyse, şu an çok abartı gibi duruyor ama merak etmeyin, rengini ben ayarlayacağım. Şu an dudağım benim çok moralimi bozdu. En son bu kadar cidden Zoreti'nin yani Roxanne'ı kullanırken kurumuştu. Şu an çok kötü hissediyorum. Neyse. Devam edeyim. Golden Rose'un bu 14 numaralısını daha sonra sürüyorum. Bu tam dudak renginde ve nude bir şey. O yüzden çok tatlı. Bunu öneririm yani. Şu an bunu iyice karıştırıp ikisinin rengini böyle bir karıştıracağım yani. Daha canlı duruyor ama normalde daha nude duruyor. Yani kameradan dolayı öyle duruyor olabilir yine. Evet. Sonra aslında şu an kamerada canlı durduğu için bence bunu sürmeme gerek yok ama bu da anneannemin ruju. Anneannem izliyorsa teşekkür ederim. Ondan gömdüğüm bir ruj. Ve şu an piyasada olduğunu düşünmüyorum. Flormar'ın şöyle bir ruju. Yani hani ben inanmıyorum. Şu an yoktur. Milattan kalmış bile olabilir yani anneannemin. Neyse. Anneannem yaşlı değil. Öyle demeye çalışmadım. Neyse. Şöyle bir ruj. Bunun rengi neymiş? Athena 05 ve yani o kadar eski bir Flormar ruju gibi duruyor ki. Öyle büyük ihtimalle. Şöyle hafif bir ekleme yaptım yani. Çok bir fark etmiyor da neyse işte. Ya olabildiğince işte evde ne varsa ruj olarak onu sürüyorum yani. Bana soruyorsunuz rujun ne rujun ne. Cidden gidip bir komple bir ruj alışverişi yapmam lazım. Çünkü cidden yok. Yok. Neyse. Genel olarak bitti. Lip gloss da falan da sürüyorum normalde. Onun kombinasyonları biliyorsunuz çok fazla. Ama saçımın yapışmasından hoşlanmadığım için şu an öyle bir şeye bulaşmayacağım. Günlük olarak genelde bu makyajı yapıyorum. İpek kirpiklerim azaldığı zaman farla böyle bir eyeliner falan da yaptığım oluyor. Öyle bir video da çekerim nasıl yaptığımla ilgili. Ama genel olarak bu kadardı. Günlük makyajım bundan ibaret. Enerjim biraz orta iyi ve garip bir tarzdaydı. Bu yüzden umarım yani yine de beğenmişsinizdir videoyu. Saçımı şimdi dalgalı yapıp öyle size veda edeyim. Hazır onu da çekeceğim çünkü TikTok'a. O yüzden gidip ona bakabilirsiniz. Nasıl yaptığımı burada paylaşmayacağım. Evet, saçımı da dalgaladım geldim. Gerçekten buna ihtiyacımız varmış. Keşke videoya böyle başlasaydım da daha tatlı bir video olabilirdi tip bakımından. Neyse, böyle saçımı da böyle dalgalı yaptım. Dediğim gibi TikTok'uma bakabilirsiniz. Birazcık böyle ilk defa TikTok'ta konuşarak bir şey paylaştığım için saftirik gibi çıktım ve böyle çok konuşamadım ama genel olarak bunun yapılışını paylaştım. Çok öptüm sizi. Görüşürüz.